Herkese merhaba. Bu hafta Terkos'tayız. Burada tekne hareket halindeyken arkadan salacağımız rapalalarımızla beraber turna ve levrek avcılığı gerçekleştireceğiz. Burada Furkan kaptanımızla beraberiz. Furkan kaptanımız bugün bize büyük balık adresini gösterecek. Ee, onunla beraber büyük balığı yakalayacağız. Furkan kaptanım, ne diyorsun bu konu hakkında?
E, merhabalar, ben Furkan. yedi sene burada e, yaşadım denebilir. Hala da devam ediyorum. on yedi yaşındayım. E, burada genelde levrek ve turna balıkları çıkıyor. Boyutları da altmış santime kadar gidiyor. Daha yukarısı da çıkabiliyor.
Yani büyük balığı bugün bize tutturacaksın.
İnşallah.
Yani büyük balıkla mücadele edeceğiz. Arkadaşım Emre ile beraber.
Büyük balık bugün bende.
Çünkü biz de onu tutuyoruz. İnşallah büyük balık onda olur. Şimdiden e, büyük balık hepimizle beraber olsun. Rastgele.
Rastgele. Bunu bağlamayı da öğrenmem lazım herhalde artık Recep.
Bunu lütfen izleyicilerimiz duymasın. <laughs> Yani. Abi bak, kolay. Yapacağın hamle şu. Fırdöndünün halkasından bunu geçiriyorsun. Şu noktaya baş parmağın ve işaret parmağına basınç uyguluyorsun. Yapacağın hareket bunu üç, dört, beş, altı, yedinci sarımdan sonra basınç uyguladığın yerde bir halka çıkıyor ya. O halkanın içinden misinin uç kısmını geçir ve içinden al. Şu şekilde kendi kendini tamamlayacaktır zaten.
Şeyini kes.
Yani bu çıkan saçak kısmını da yardımcı pensenle zaten halledebilirsin. Bu kadar basit. Yani bununla yüksek mücadele edebilirsin abi.
Abi buradan sonrasını atmaya başlayabiliriz.
Peki. Nasıl bir renk seçmeliyim sahte balık rapalamızda?
Abi yeşil ve turuncu renkler parlak olduğu için daha çok tercih ediliyor.
Yani bu saatlere de havalara göre de uygun bir renk zaten.
Ben turuncu istiyorum.
Ee, turuncu olanı mı istiyorsun abi? O zaman al abi.
Ben turuncu istiyorum. İlk, ilk tekneden bununla tutmuştum.
Seni, senin için özel aldım bu sahte balığı.
Bugün yine tutacağım.
İlk onunla tutmuştum. Peki o zaman ben de e, Furkan Kaptanıma güveniyorum. Yeşil, turuncu, rapala, şadrap, e, dokuz santim, dört buçuk metre aksiyonlusunu takıyorum. Salıyorum.
otuz metreyi buldum. Ben bir beş metre daha fazla bırakıyorum Emre. Seninki aynı seviyede gelmesin. Benimki bir beş metre daha geriden gelsin. Bakalım. Kapatıyorum. Arada bir sahte balığa boşluk vermeyi unutma. Takipçi balıktır. Suda çok seri yüzen bir hayvan değil. Onun için sahte balığımıza, rapalamıza saldırmasını istiyorsak aksiyonu biraz bol vermemiz lazım.
Bugün bende. Büyük balık bende.
Balık avcılığını yapmak için hobim olan, sevgim olan, sevdam olan, kendimi rahat hissettiğim e, ve işte arkadaşlarımla beraber ortak olarak yapmış olduğum ve bundan keyif aldığım avcılığımı yapmak için suyun üzerinde ait olduğum yeri, o yer olduğunu hissediyorum. Yani benim hedefim bu işte e, yapmış olduğum bu avcılığı göremeyeceğim bir noktaya, yani daha zirveye taşımak istiyorum. Yani onun için elimden gelen neyse yapmak istiyorum. Yani bu belki uykusuz kalırım, belki hiç uyumam, belki eve de gitmem. Ama bu avcılığı yapmak isteyen herkese bu konuda yardımcı olabilirim.
So you try to give me peace in times of war. Made my eyes believe what my heart won't. Now I just love you even more. Now I just love you even more.
Bugün sana kepçecilik yapmaya geldik. Evet. İtiraf ediyorum. Ben bugün yataktan kalktım, dedim ki bugün Emre'ye kepçecilik yapacağım.
Allah büyük balığı bekliyorum.
Abi çağır. Kamışa ne bileyim dokun böyle, aksiyon ver. Şu şekilde ama gelsin yani.
Daha önceki burada sırtı avında biliyorsun ilk önce bana denk gelmişti.
Ama en büyüğünü de ben tutmuştum.
O doğru. Evet. Ama günün sonunda adet olarak ben daha fazla tutmuştum.
Peki ben sana bir şey sorayım o zaman. Ee, ilk balık mı büyük balık mı?
Büyük balık daha güzel ya.
Gerçekten. Benim içinse ilk balık.
Büyük balık daha güzel.
Yani ilk balığı tutmak her zaman beni iyi hissettirir abi.
Eğer günün günün sonunda
Verir ya.
günün sonunda büyük balık tutacaksam eğer büyük balık benim için daha iyi.
Yani diyorsun ki ben on tane yakalarım ama içinden sadece büyük balığı seçerim. Doğru mu?
Doğru.
Bravo.
Şimdi burada kullandığımız, yani avcılık esnasında yaptığımız, kullandığımız kamış makinelerden biraz bize bahsedebilir misin? Sen neye dayanarak bu setleri hazırladın?
Öncelikle tekne avı gerçekleştireceksek o noktada malzememizi orantılı seçmemiz lazım. Yani ben bir nokta seksen santim boyunda şey Albastar'ın bin üç e, kamışını tercih ettim. Bu kamış iki parça ve dolgu. Rapalamız suyun altındayken taşa takılabilir, kütüğe takılabilir, batık ağı varsa batık ağa takılabilir. E, bu noktada kalamamız unutmuşuzdur, kapalı olabilir. Aksiyon aldığı zaman kırılmaması lazım. Yani bizi duygusal olarak da hiçbir zaman geriye düşürmeyecek bir takım oluşturmak lazım. Balık, balığı tuttuk. Mücadelesi için iyi bir makine lazım. Yani burada Retro'nun altmışlık serisi. Firmanın biçmiş olduğu kapasite on iki kilo. Çok ciddi bir kilogram. Yani on iki kilogram. Yani bu harika bir aksiyon yani. Eğer öyle bir balıkla mücadele edersek bunun güç performansını herkese duyuracağım abi. Herkese. Emre, ben malzememde değişikliğe gidiyorum abi.
Neden değiştiriyorsun abi?
Şu anda havanın durumuna baktım. Biraz aydınlık. Fire Tiger serisini biraz daha hava karanladığı zaman kullanacağım. Bu hava durumuna göre alakalı bir durum biliyorsun. Sarımtırak bir renk seçiyorum. Bununla bu havada güzel işler yapacağımı düşünüyorum. Umudum var. Daha vakit de var. Yani bu balığı çıkartmadan gitmeyeceğiz. Bakalım sürpriz bir sonla karşılaşmazsak umudumuz yüksek. Sen asıl Emre'ye git abi.
O balık buraya gelecek abi. Balığı Furkan için tutacağım. Geliyor şimdi. Çok az kaldı. Değiştireceğim. Ee, Recep'in çıkardığı sahteyi kullanacağım. Biraz dolaşmış.
Abi bu çok mücadeleci bir balık. Emre abi bu çok mücadeleci bir balık. Suyun üzerinde ooo. Harika. İskele sancak. Kaptan. Biraz yön ver. Emre kepçeye geç abi. Batır kepçeyi, batır kepçeyi. Balık. Bir anda tasmalı abi. Balık güzel sıçramasın su yüzüne. Oo, çok farklı bir yerden yakaladık. Balık onun için mücadeleci. Harikasın. Sakin abi. Ee, şimdi
Günün ilk balığını aldın. Recep.
Abi şu mücadeleci bir balıktı. Mücadeleci olmasının e, sebebi solungacın hemen üst tarafındaki sert noktadan takılmış balık yan yüzüyordu. Dolgu kamışın ucuna aksiyon veren balığın bu olmaması gerekiyordu. Ama çok tatlıydı. Yaklaşık kırk santim olduğunu düşünüyorum ama ben yine de bakacağım. Bu balığın kırk santim olduğunu teyit ettim. Şimdi vakit geçmeden ait olduğu yere bırakıyoruz.
Abi turna oldu. Bence bu sefer levreğin peşinden gidelim. Biraz daha açıktan.
Abi her ikisi de aynı türde avlanan bir balıklar. Gönlüm istiyor ki gerçekten güzel bir sudak balığı yakalamak, levrek balığı yakalamak. Ama şansımız e, yine turnadan yana. Bakalım. Tekneye ikinci balığımızın sudak olması niyetiyle oltamı suya saldım. <laughs> İnşallah iyi olur. Ya bir şey vurdu ama. Dursana be. Levrek olabilir çünkü kafa vurmuyor. Bakayım, yok yok değil değil. Değil. Ot aldı herhalde. Çünkü bir kere tıkladı, bir daha tıklamadı. Yaklaşık bir saat boyunca hareket halindeyiz. Hava sıcak. Aslında güzel de saatteyiz ama bir tane balıkla mücadele edebildik. O da kırk santim boylarında bir turna balığıydı. Ait olduğu yeri bıraktık ama e, hedefimiz daha büyüğü. Eğer bugün bize rastlarsa <laughs> biz çok mutlu olacağız. Korkmasın, onu alıp götürmeyeceğiz yani. Geri ait olduğu yere bırakacağız. Buradan ona sesleniyorum. <laughs>
Recep'le yer değiştirdik. Kamış makineyi değiştirdik. Belki şansımız döner diye. Bu sefer olacak. Her seferinde bu sefer olacak diyorum ama o sefer olmuyor. Ama bu sefer olacak.
Bugünkü avcılığımızın sonuna geldik. E, Furkan kaptanımız bizi e, tekneyle balık tutabileceğimiz noktalara götürdü. Orada bir adet e, turna balığı ile mücadele ettik. Sürpriz sonlu bir turna balığıydı. Çok güzel, çok mücadeleci bir balıktı. Ama bir çıktı kırk santim boylarında. E, farklı bir noktadan yakalandığı için herhalde o kadar mücadele etti. E, Furkan kaptan bu hafta olmadı ama Nasıl yapalım?
İnşallah bir dahaki haftaya abi ya.
Peki bir dahaki hafta ne yapacağız? Nasıl bir avcılık yapacağız?
Ya tekneden e, at çek yapacağız abi.
Yani at çek, yani spin avcılığı yapacağız.
Aynen abi, spin avcılığı yapacağız.
Peki Furkan kaptanımızdan önümüzdeki hafta için söz aldık. Ee, inşallah o zaman daha mücadeleci, daha başarılı avcılıklar gerçekleştireceğiz.
Aynen abi.
Emre, senin diyeceğin bir şeyler var mı?
Keşke bugün ben de balık tutsaydım. Her şey daha güzel olabilirdi. <laughs> Kısmet değilmiş.
<laughs> O zaman önümüzdeki hafta inşallah daha güzel olur.
İnşallah.
<laughs> İnşallah. Peki büyük balık bizimle olsun, rastgele.